Aslında taş attığımız yerde şeytan karşımızda değil. Biz taş atarken şirke taş atıyoruz, kibre taş atıyoruz, riyaya taş atıyoruz, öfkeye taş atıyoruz, hırslarımıza taş atıyoruz, nefsimize taş atıyoruz, kendimizi beğenmişliğimize taş atıyoruz, dünyalık biriktirme arzumuza, haram helal demeden yığma sevdamıza taş atıyoruz. Aslında şeytanı taşlarken biz kendi içimizdeki şeytan kaynaklı kötü duygulara, kötü düşüncelere, kötü inançlara taş atıyoruz. Dolayısıyla şeytanı taşlamadan götüreceğimiz bundan sonra kibrin esiri, gururun esiri, riyakarlığın esiri, hırsımın esiri, hasedimin esiri olmayacağım ve bundan sonra şeytan kaynaklı bütün düşüncelere karşı direneceğim ya Rabbi. Sen Kur'an-ı Kerim'de şeytanın adımlarına tabi olmayın, şeytana kulluk etmeyin buyuruyorsun. Bundan sonra senin emrin, senin yasağın başım gözüm üstüne olacak, şeytan hayatımda yer bulamayacak demektir taşlamak. Rabbim bu sözümüze, bu ahdimize sadık kalabilmeyi nasip eylesin hepimize.